Sana ben simülasyon yapayım bak, mülakat simülasyonu. Şimdi genelin ve geçemeyenlerin ve durumu kavrayamamış, henüz o mertebeye ulaşamamış, farkındalığı düşük, farkındalığı bayağı dip seviyede insanların mülakat beklentisini ben sana simüle edeyim şimdi. İçeri girecekler. Merhaba, benim adım Ayşe bilmem ne. Bilmem ne üniversitesinden bilmem ne yılında mezun oldum. Pilot olmak istiyorum. Abla, amca, merhaba. Hı hı. Şimdi bana soruları sorun, ben de hemen cevaplayayım. Nasıl hazırlandınız? İşte şöyle hazırlandım, böyle hazırlandım, böyle hazırlandım. Kitap okudum. Hangi kitapları okudunuz? Ha, onları söyleyecek miyiz? Video izledim, bilmem ne izledim. Peki videolar kaynak mı diyor karşı taraf. Niye olmasın ki? Hı hı. Geçmişten beri sizi etkileyen önemli bir insan var mı? Ben kimseyi idol almıyorum. Hı hı. Kendinizde değiştirmek istediğiniz özellik var mı? Ha, yok. Gayet mükemmel bir insanım. Neyimi beğenmediniz ki? Hı? Hayatınızda önemli bir başarı var mı? Benim çok acayip başarılarım oldu. Şöyle çok acayip başarılarım oldu. Böyle çok acayip başarılarım oldu. Karşı taraf soruyor. Peki nedir başarınız? Çok acayip başarılarım oldu. Çok başarılı bir insanım. Peki ne yaptınız? Çok başarılıyım dedim ya. Peki nereden anlayacağız bunu? Ahmet, Ayşe, Mehmet benim çok başarılı olduğumu söylediler geçenlerde. Hı hı. Hiç zorluk yaşadınız mı? Çok zor bir hayatım oldu aynı zamanda. Çok zorluk çektim vallahi. Peki nerede çektiniz bu zorluğu? Çektim, evde çektim. Okul çok zordu mesela. Bu muydu zorluğunuz? Çok zor bir okuldu. Hı. Peki seni sen yapan özelliklerin? Ben benim işte, benim özelliklerim hepsi bir arada. Nesini beğenmediniz ki? Öfkelendirirsin. Yok, ben asla öfkelenmem. Kesinlikle öfke. Öfkeyle benim adım anılmaz mesela yani. Öfke mi? Bak şimdi ben size hiç kızıyor muyum? Çok üstüme geliyorsunuz. İçimden kuruluyorum ama yani öfkelenmiyorum. Bak elim ayağım titrese de bir şey söylemiyorum size yani. Hı? Tamam mı? Harika. Değil mi? Risk alır mısınız? Almaz mıyım? Alırım canım. Risk alınmalı zaten. Risk bir pilotun alması gereken bir şeydir. Peki pilot niye risk alsın? Hepimizin canı tehlikede değil mi? Alır canım. Yani zor durumda risk alacak tabii pilot. Hı hı. Peki inisiyatif kullandın mı? Ha, kullandım kullandım. Hep kullanıyorum inisiyatif zaten. Hı hı. Alıyoruz biz marketten alıyoruz inisiyatifi. Ha, sürekli kullanıyoruz zaten. Nerede kullandınız inisiyatifi? Ne bileyim yani. Ben pek öyle çok karar da verebilen bir insan değilim ama çok inisiyatif kullanıyorum yani sonuçta. Hı? Peki durumsal farkındalık ne? Ne dediniz anlamadım.